Gözlerim gözlerine açılıyor başka manzara. İstemem ki ben muhabbeti ruhumu bahara götürüyor. Aşk hikayeme dur diyemem ben. Geceleri uyurken sen, sabahı zor getiren ben. Şarkılar susuyorken, şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, aklımı alamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, yine de doyamıyorsam aşksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Umay. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Şöyle küçük bir abone kutusu şuraya koymayı düşünüyorum. Ve Instagram'ımı da koyacağım. Instagram'ımdan da takip etmeyi unutmayın. Takip edeni genellikle takip ediyorum. Görüşürüz.